Vellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirehu ale'd-dîni kullih ve kefâ billahi şehîdâ Muhammedun Resulullah. Sadakallahul azim. İlâ ahiril ayet. Kur'an-ı Azimuşşan'dan yapacağım. İnsanlara ne getirmiş? Ne katkı sağlamış? Tabii ki bütünü değil de şöyle 45 dakika içinde ne kadar sığdırabilirsek Kur'an bize neler getirmiş? Eylem itibariyle dimağımıza, kalbimize ve hayatımıza ne farklılık katmış? Kur'an bil ayan şüphesiz saadet-i dareni ishal eder, beşeri ona sevk eder. Kur'an saadet-i dareyn, hem dünya ve hem ahiret saadetini temin eder. Böyle bir eşsiz bir eser. Ben buna şöyle bir misal vereyim. Hangi kitap sizin geleceğinizi teminat altına alabilir? Hangi kitap ruhun karanlık bölümlerini ışıklandırabilir? Hangi bir kitap çocukla yaşlı, cahille alim, kadınla erkek aynı hakikatta, aynı derste diz dize dersini versin? Tıp kitabını tıpçılar okur. Fizik kitabını fizikçiler okur. Coğrafya kitabını coğrafyacılar okur. Ama bu zaman yok. Yani ta 1400 seneden beri. 1400 seneden beri bir hakikat. Geçmişi tenvir ettiği gibi, nurlandırdığı gibi bu zamanı da kavimler arasındaki fark olmadan, bölgeler arası olmadan bakın ne kadar sıkıntı çekiyoruz. Yani kavimcilik, milliyetçilik, Kur'an'a uymamanın bedellerini görüyoruz. Değil mi? Kur'an'a uyulmadığı zaman dimaen, aklen, kalben, ruhen, aile hayatı itibariyle, cemiyet hayatı itibariyle ne kadar sorun yaşıyoruz. Nerede sorun var? Orada Kur'an'a o nispetten uyulmadığını gösteriyor.
Buna ait bir noktayı nazar vereyim. Ömrüne her veren değil, bazıları bazı şeyleri aralayarak insanlığa bir katkıda bulunuyor. Bakın, ömrünü, hayatını her veren değil. Bilim adamlarından bahsediyorum. Her ömrünü veren bilim adamı bilim adamı olamıyor. Yani insanlara katkı sağlayamıyor. Tek tük aralarından bazıları sıyrılıyor. Mesela Einstein gibi, Aristo gibi. Bunlar mesela bir formül bulmuş. Bir şey anlatmak için misal veriyorum. İnsanlar aleminde meşhur olmuş. Demiş ki madde eşittir şu, E eşittir mc kare demiş. Yani anlayacağınız şu. Madde dediğiniz şey sizin anlayacağınız tarzda buzdur. Buz görüyorsunuz. Buz ama sudur demiş. Sudur ama enerjidir demiş. Yani arka boyutunu söylemiş. Okuyanlar için diyorum, mektep okuyanlar için diyorum. E eşittir mc kare demiş Einstein. Einstein olmuş. Bir bu yani. Bir şey bulmuş. Yani madde varlığa bir başka bir bakış tarzı getirmiş. Aynen bunun gibi. Veya tıbbi bir çareyi bulmuş bir adam. Meşhur olmuş. Röntgeni bulmuş. Kur'an ise madde arkasına geçerek hem etrafımızdaki varlık düzeylerini, hayatlarını belirlemiş, hem insanın en büyük derdi olan ölümü izah etmiş ve çözmüş. Hiçbir bilim adamı insanın en büyük sorunu olan ölümü çözememiş, izah edememiş, edilemez de. Hiçbir kimyevi laboratuvara sokamazsınız. İzah edemezsiniz Kur'ansız. Hiçbir bilim adamı. Bakın, insanlara bir katkı sağlamış adam dünya yuvarlaktır demiş, meşhur olmuş. Bir bardak su alayım Fatih. Dünya yuvarlaktır demiş, meşhur olmuş. Dünya dönüyor demiş, meşhur olmuş. Madde demiş buz gibidir, arkası öyle değil, meşhur olmuş. Ama ölümü izah edememiş. Kökten çözüm yapamamış. Yani dünya hayatında olayları yorumlamaya ait bazı pencereler açmış. Bir veya iki konuda. Her hayatını veren bilim adamı olamamış. Bazıları bir şeyler katkı getirerek meşhur olmuş. Kur'an ise getirmediği sahada saha yoktur. Aile hayatına çözüm getirmiş.
İş hayatına çözüm getirmiş. Mesela en dürüst esnaf kimdir? En bahtiyar kimdir? <clears throat> Peygamberlerin arkadaşları olacak demiş mesela kim kimler diye ticarette. Efendim içsel alemde, ruhsal tedavide çözümler getirmiş Kur'an. Bismillah. Ne anlatmak istedim biliyor musunuz? Her ömrünü veren bilim adamı olamamış. Bazı bilim adamları insanlığa bir noktayı nazar veya iki noktaya nazar, yani maddeyi veya tıbbi bir çözüme katkı sağlamış. Bir ve iki nokta. Kur'an ise baştan aşağı kadar çözümlerle dolu. Anlıyor musunuz mukayeseyi? İki, <clears throat> İnsan cesedinden çıkarak o nurani ona yakışır bir kıymete koymuş insanı ve insanın insanlığını yüceltmiş, insanın insanlığını yüceltmiş ve kainatın arkasına taşımış. İnsana demiş ki, sen şu kainatın içine doğdun ama hakikatin cihetiyle kainattan öncesin. İnsana demiş ki, sen ağacın meyvesisin ama ağacın meyvesinin içerisinde bir çekirdek var ki o meyve ağacın sonundadır ama çekirdek itibariyle ağaçtan öncesin. Biz bedensel itibariyle varlığa doğduk. Dünyaya, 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 dünyaya geldik. Ama öyle bir ruh, öyle bir ruhumuz var ki bu ruhun hakikati kainattan öncedir ve kainatın çekirdeğidir. Bunu getirerek insanın insanlığını yüceltmiş, kainatın arkasına taşımış Kur'an. İnsana verdiği değere bakın. Hiçbir eserin muvaffak olamayacağı manevi şifaları sunmuş, yani matematiği, fizik kitaplarını kişilere okuyarak şifa bulmamıştır. Kur'an ise bilakistir. Şimdi bir hayatımda geçirmiş olduğum bir kesiti nakledeyim size. Kırıkhan'da bir matematik öğretmeni, emekli, yaşlı, kanser, ölüm günlerini biz de ziyaret ettik. Dostumuz. Müslüman adam yani. Gittim ziyaret ettim. Tanıdı, bildi, duydu. Yatıyor şimdi, tamam mı? Aklı kanser değil ya.
Vücudu kanser. Aklı çalışıyor. Bakın ömrünü nereye vermiş? Matematiğe vermiş. Dedim ki, hocam dedim. Yatıyor. Buyur. Ya dedim çocuklara söyle bir kara tahta getirseler dedim ya soru çözseler rahat ederdim. Ne diyorsun anlamadım dedi. Ömrünü matematiğe verdin. Bari hayatının son taraflarını bile ömrünü verdiğin şeyle meşgul ol ki ruhun rahatlasın. Matematik çözsünler. Hoca şaka yapma, Kur'an oku. Kur'an oku diyor. Aa, hocam sen ömrünü matematiğe verdin. Senin ruhun buna aşinadır. Senin bunun matematik sorusunu çözerse kara tahtaya, sen bunu seyrede eder zaten ömrünü verdin. Ruhun rahatlar çünkü insan en çok meşgul olduğu şeyle meşgul olursa ruhu rahatlar. Ne diyor? Kur'an oku hoca diyor, şaka yapma. Doktora sekerat anında doktor da ölüyor değil mi? Onlar da ölüyor. O dese ki bak kardeşim şu doktor tıbbından bahsedelim. Kur'an oku diyor. Etrafınızda duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Ağzı burnu yamulan, psikolojisi kısmen sıkıntıya girenler var. Şimdi onlara Roma tarihini, Bizans tarihini, tarihi kitap okusak onlara şifa için. Coğrafya kitabını okusak, matematik bahsetsek, matematik kitabını okusak rahatlar mı, şifa bulur mu? Yok. Ama Felak ve Nas okuyoruz, düzeliyor. Böyle bir eser var mı? İnsan bir buluş yaparak, bunu okuduk. <clears throat> Çöle bırakılmış bir insanın hangi yön niye doğrudur? Çöle bırakılan bir insan hangi yön niye doğrudur? Bu dünyada da bulunan insanın eğer doğruluk ölçüsü olmasa insanlığın ne hale geleceği etrafınıza biraz dikkat etseniz anlaşılır. Kur'an gelmiş, Müslümanız. Elhamdülillah böyleyiz. Ya Müslüman olmasak ve insanlığa Kur'an gelmese ne halde olurduk? Kıyas edin. Kur'an vardır. Kur'an'a göre kısmen uyuyoruz. Örf ve ananelerimiz, hatta kafirler bile Kur'an'dan yardım almış. Mesela Kur'an derken mukaddes kitaplardan bahsediyorum. Şimdi soruyorum, siz bir düşünün bakalım. Dini kitaplar olmasa, Semavi kitaplar olmasa, anamdır, bacımdır, teyzemdir, halamdır, komşumdur kavramlar olur mu? Et ettir. Bacı olur muydu? Böyle bir kavram olur muydu? Bunları ortaya koyan dinlerdir. Semavi dinlerdir. Dinler olmadığı, dinleri insanlardan söküp çıkarırsan insan olur leş, leşoviç. Şimdi din olmayanları seyrediyorsunuz. Bakın evimizde de öyle. Yani hayatımıza kanaat yoksa, sabır yoksa, tahammül yoksa, birbirimizi hazmedemiyorsak, tahammül edemiyorsak bilin ki Kur'an'ın dersinden uzağız kısmen. Şimdi bu halde elhamdülillah düşe kalka giriyoruz. Şu cemiyetin bir haline baktığımız zaman Kur'an'ın ne kadar mukaddes olduğunu, derslerin ne kadar isabet olduğunu gözüküyor. Bir ağaç hakkında şüphe ediyorsanız, efendim canlı mıdır, cansız mıdır, şeftali midir, armut mudur? Onun en güzel delili bahardır. Bahar gelsin, baktın yeşil vermiş, ha demek ki canlıymış. Baktın armut çıktı, şeftali değilmiş. İşte ortaya konulan felsefeler, öğretiler, rejimler, sistemlere, meyvelerine bakın. Neticeleri nedir? Kur'an'ın verdiği derste terbiyelenen insanların yaşantılarına bakın. Düşüncelerine bakın. Olmaz diyor. Caiz değildir. Haramdır. Günahtır ya. Olur mu ya? Bu kavramları senin kullanıyorsun, bilmeden kullanıyorsun. Bunlar İslam'dan gelmiş. En İslam Kur'an düşmanı bile anamdır, bacımdır diyen dinsizler bile, Allah'ı inkar eden dinsiz bile anamdır, bacımdır kavramını dinlerden almış. Dinler getirmiş bu kavramı. Çünkü sığır gibi olacaktık. Sığırın anası bacısı var. Sığır da sığır yani. Çölde bulunan bir insanın ne tarafa yürürse hangi yolun için doğrudur? Çöl ya bu. Dünya da öyle. Her kafadan bir ses çıkıyor. Hangi şeyin için doğrudur? Ortada Kur'an'ımız olduğu halde, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam rehberimiz ortada olduğu halde çıkıyor bir tane densiz, karaktersiz, kişiliksiz, kimliksiz, televizyon vesaireyle. Yani en ufak bir şeyle sarsılıyoruz veya şey yapıyoruz yani hiç. Diyor mu ya? Ya peki bunların bu haliyle veya sözleriyle etkileniyorsak, Kur'an olmamış olsaydı ne yapardık bu insanların zalim eliyle? Ne hale gelirdik?
Kur'an'a yapışmışız da elhamdülillah. Hani denize düşen yılana sarılır gibi. Kur'an'a yapışmışız. Hangi tarafın Kur'an'a uyuyorsa yapış işte. O taraf senin işte miracın oluyor. Çık yukarıya. Hangi tarafınsa. Kimisi cömertlikle yapışmış. Kimisi fedakarlıkla yapışmış. Kimisi hizmet ediyor. Kimisi zikrediyor. Kimisi ilim yapıyor. Elhamdülillah ya. Bir tarafından yapışmış, yukarıya çıkmış. Bunun elinden alındığını farz et. Bak nasıl dibe vurmuş. <coughs> Usandırmaması. Mesela böyle yok ama ilahi diyelim. İlahi namı altında türküler var. Veya bir türkü diyelim. Gençler çok olduğu için söyleyeyim. Hoşuna giden bir türkü. Kaç sene dinlersin onu? Devamlı. Günde 5 defa dinlemek şartıyla. En fazla bir ay. <laughs> Hemen cevap verdi. Doğru. En fazla bir ay. Doğru. Peki. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İlahir. Ve her gün en az 5 defa. Yani bir namazda bir tane kabul ediyor. 1400 seneden beri sazı da yok ha yanında. Şimdi mesela hoşunuza giden müziği hayal edin. Müzikteki o çalgı aletini silin. Sözüne bakın. Kişilikle, kimlikle, şahsiyetle, insanlıkla hiç alakası var mı? Sözüne bakın. Ne diyor? Şıt şıt su damladı. Beni niye bıraktın? Beni köfte ettin bıraktın. Niye gittin? Çünkü bu mu yani? Yani saz aletlerini veya çalgı aletlerini hayalinizde bir silin. Sözlerine bir bakın bakalım. Ya alay ediyor. Yani 3 tane şey. Ya kahramanlık aşılıyor. Kabadayılık. Ya da ahlaksızlığı aşılıyor. Ya da isyanı aşılıyor. İçsel çöküntü. Ah ulan ah! Ver jileti diyor, adam jilet demiyor. Ver şuradan atlaya diye. Bizim Zeytinburnu'nda birisi vardı. Gitti yani. Öyle dinlemiş, her gün çalardı. Ah ulan ah! Jiletçi vardı. Şimdi görecek o jiletçi gidince. Bu insanları jiletlendirdiği için o da gitti şimdi. Bakalım jileti nasıl karşılık bulacak şimdi. Merak ediyorum tabii. Çünkü o kızın intiharına vesile oldu. Komşumuz bitişik. Dershane bitişik. Atladı. Hani doğulu da ha hem de. Yani dinde büyümüş.
Atladı, Allah'ın hikmeti. Birinci katın çamaşır ipi varmış gergin. Oraya çarparak kızını durdurdu, yere çakıldı, ölmedi. Gene kulaklığıyla bir müzik dinliyormuş. Yaşanmaz olsun bu dünya demiş adam. Müzik radyoda, o da caddeden geçiyormuş. Tırın altına attı kendisini. Gitti ahirete. Hakikaten yaşanmazmış. Şimdi görecek. <laughs> Yani arkadaşlar terbiye, niçin bunu bahsediyorum? Bunların verdiği terbiye bu. Bir de bu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bir de bunun terbiyesi. Bak, görmüyor musun? Kanunu çıkaran kendisi kanunsuzluk yapıyor. Hırsızlara ait kanun çıkacak, bazıları karşı. Yani hırsızlara ait kanun şiddetlenecek ceza. Peki soruyorum size. Hırsızlara ait kanunun çıkmasına veya şiddetlenmesine mecliste kim karşı olur? Hırsız karşı olur. Hırsız olmayan karşı olur mu? Olmaz. Kim hırsızsa şiddetli karşı olur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam getirdiği davaya kendisi ilk önce inandı. Kendisi yaşadı. Zengindi. Hatice-i Kübra radıyallahu anha ile evlenmişti. Kendisi 25, o 40 yaşında bir dul kadınla evlendi. Zengindi. Ama peygamber oldu. Hepsini verdi. Şimdi adam fakir, milletvekili oluyor, trilyarlık oluyor. Normal bir vatandaştık. Selam veriyorduk geçenlerde komşumuz burada. Belediye başkanı oluyor. <laughs> Ulaşılamıyor adama. Yani İslam terbiyesini alan, bak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başta kendisi kullandığı Kur'an malzemesini varken verdi diyeyim. Yani yok da zengin olmadı. Peygamber değilken böyle bir hanımla evlenmişti. Kafilesi vardı. Kervanı vardı. Ama bu peygamber, ulan ben peygamber olacağım da. Tamam. 3 gün karnım aç olacak. Ulan 3 gün değil. 3 öğün günde yemezsem isyan ederim. Değil bir oyunda 3 çeşit olmasa hani bir şey yok mu? La var. Peygamber olacaksın. Senin bir işaretle ölecek fedailerin var. Ama 3 gün aç karnını tutuyorsun. Bu ne biçim inanış? Bu ne biçim uygulama? Haşa kendisi uydursaydı uyar mıydı? Kendin pişir kendin ye. Bolu Dağı'nda oluyor o.
Eğitim almadan, buraya da iyi bir dikkat edin. Bu da antika. Eğitim almadan sen bekçi olamazken, eğitim almadan değil mi? Kaç ay, kaç sene eğitim alıyorlar bekçi, özel güvenlik? 6 ay eğitim alıyorlar. Sen <coughs> eğitim almadan sen bekçi olamazken, yaralara pansuman, hastaya iğne vuramazken, hiç eğitim almadan her konuda insanlara rehber ve örnek olması normal mıdır? Peygamberden bahsediyor. Kur'an'dan bahsediyor. Hiç eğitim almadan iğne vurdurur musun sen? İyi bir kasaptır diye gidip de kafanı ameliyat ettirir misin? Adam iyi kesiyor. Ya eğitim almadan bir pansuman bile yaptırmazlar. Eğitim almadan bekçi bile olamazken, hiçbir eğitim yapmadan 1400 seneden beri akıllarımıza muallim, kalplerimize terbiyeci. Nasıl bir insan bu? Evet, okul eğitim veriyor ama terbiye edemiyor. Talim ediyor, terbiye edemiyor. Okuldan çıkıyor, drrrr, hukukları paymal ediyor. Hukukçu teröristlik yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Hukuk eğitimini alan hukuksuzluk yapıyor. Bir yerde bir sorun var demektir. O okula, oraya Kur'an verilmemiş. Bakın bir bekçi diyor. Bir yarayı pansuman eden, ruhunu tamir eden demiyorum. Yarayı pansuman eden ilkokul, ortaokul, lise, ondan sonra 2 sene mi ne veya 4 sene mi sağlık meslek lisesini okuyor. Ha, liseye sağlık meslek lisesi okuyor. Pansuman yapıyor. Bu kadar eğitim bak. 5 sene ilkokul, 3 ortaokul, 8, 4 daha sağlık meslek lisesi, 12. 12 sene okuyor. Ondan sonra pansuman yapıyor, yine yapıyor. Bu insan pat diye geliyor, hiçbir eğitim almadan insanların akıllarını talim, kalplerini terbiye ediyor. 1400 seneden beri dev insanlar onun kusurunu göremiyor. Bu kadar dev filozoflar, kusur yok. Bir tane filozofun ifadesini söyleyeyim, itirafını da söyleyeyim. Avusturyalı, Avustralyalı değil, Avusturyalı. Bir zındıktı kadın. Felsefeci. Kalkmış tarafı. Kitabını okudum.
Diyor ki kitabında öz, <clears throat> 7 sene senin arkana düştüm ya Muhammed. Sözlerinde, davranışlarında kusur bulayım. Nerede, hangi hareketin ve sözlerinde kusur buldum, araştırdım, binlerce hikmet buldum. Aklımı kendine esir eden ya Muhammed, sana secde ediyorum diyor. Secde edilmez ama öyle ilan ediyor. Nerede kusur buldum diyor sözünde, davranışında araştırdım. Araştırınca baktım ki hikmetler çıkmış. O kusur benim cehaletimde olduğunu anladım. Senin kusurunu araştırdım 7 sene, <clears throat> aklımı kendine esir ettin ya Muhammed. Yani hayran oldum. Aklımı senden kurtaramadım. Senin manevi şahsiyetinin önünde secde ediyorum. İşte fazilet odur ki düşmanları dahi tasdik etsin. Ve iman ediyor. Allah Allah. 7 sene ya, idealistliğe bak. İşim bu, gücüm bu oldu diyor. Ben bu diyor, bitireceğim bunu diyor. Kur'an'da insanoğlu bir şey bulamadı diyor.